Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir Launchpool ile sizlerleyiz. Kripto boğa sezonu bize muhteşem pasif kazançlar getiriyor. Airdroplar getiriyor. Projeler hazır sistemde para varken hem e, community'lerini geliştirmek için, hem topluluk odaklı olduklarını göstermek için, hem yatırımcı sayılarını arttırabilmek için elini bol tutuyorlar. Onlardan biri de tabii ki de sektörün lider kripto para borsası Binance. Binance hacimlerde gösteriyor. E, stratejileri de gösteriyor. Yeni C E O ile beraber de stratejilerinde çok daha aktifler ve e, lider konumda olmaya devam ediyorlar. Hacimler iyi durumda. E, launch pool'lardaki etkileri çok iyi durumda. Launch pool'larda artık güzel bir getiri sunuyorlar. Bunda da F D U S D ve B N B'nin de e, değeri yükseliyor ki bundan baktığımızda çok değil iki üç ay önce iki yüz dolar olan B N B'nin, e, işte iki yüz elli dolar olan B N B'nin şu an altı yüz dolarlarda olduğunu görüyoruz. E, hafta arasında aslında Twitter'da beni takip edenler, özellikle Telegram kanalında olanlar, e, bizim beş yüz elli dolar civarında B N B aldığımızı biliyorlardı ki şu an B N B neredeyse yine altı yüz dolarların üstüne, e, çıkmış durumda. Burada F D U S D, yani dolar endeksi olan F D U S D ile B N B'den F D U S D'nin daha karlı olduğunu biliyorduk. E, bu son zamanlarda neredeyse işte bin dolarlık F D U S D de bin dolarlık B N B'den neredeyse yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli daha fazla, e, getiri elde ediyordu. Ama neyi gördük? beş yüz elli dolara B N B alan biri ise direkt yüzde on kar etmiş oldu. Bundan hep bahsediyoruz. Şu an için, e, kripto para boğa sezonundayız ve bu işe vakit ayırmamız lazım. E, Twitter'dan görüyorsunuz. Telegram kanalımda paylaşıyorum. Videonun altında açıklama kısmına gelebilirsiniz. E, dolarınızı kilitliyorsunuz. Oradan yirmi otuz dolar, elli dolar, yüz dolar getiriyor. İşte airdroplardan yirmi dolar, otuz dolar, kırk dolar alıyorsunuz. İşte hacim yarışmaları var. E, yeni teknolojik ürünler çıktı. İşte son, e, paylaştığım işte, e, teknolojik ürünü kullanandan elli kişiye işte biner lira veriyor. O yüzden arkadaşlar kripto paralara önümüzdeki bir ayda iki ayda vakit ayırmamız gerekiyor. Binance Launchpool'ların her birine, e, dikkatli bir şekilde vakit ayırmamız gerekiyor. Bu işte güzel bir kazanç var. Şimdi son Binance Launchpool'u E N A çok dikkat çekici bir kar elde ettirdi insanlara. Ya şöyle diyeyim, on bin, on iki bin dolarlık F D U S D, yani elinde dört yüz beş yüz bin liralık F D U S D'de kitleyen biri arkadaşlar neredeyse yirmi beş otuz bin lira kar elde etti. Ciddi bir rakam. Ben E N A'larımı Launchpool'dan aldığım E N A'larımı maalesef ucuza, ıı, satmış oldum. Ben de satmış olmasaydım on on beş bin liralık bir karım olacaktı. Toplam on iki milyar doların üzerinde F D U S D ve B N B kitlenmiş oldu arkadaşlar. E, ciddi bir rakam. E, ve on iki milyar doların üzerinde B N B kilitlendi ve Launchpool'da ta-, e, dağıtılan E N A'nın da değeri arkadaşlar, e, üç yüz milyon doların üzerine çıkmış oldu. Peki bizi Saga'da neler bekliyor? Birazcık buna değinmeden önce şu Saga projesine bir bakalım arkadaşlar. E, Saga projesi nedir? Aslında birazcık değişik bir misyon belirlemiş. Şimdi ben o, e, Twitter'da gördüğünüz gibi, e, ChatGPT'deki yani maalesef ki, e, Influencerlar birazcık kendilerinde anlamadığı dillerde e, tanıtım yapmayı seviyorlar. Üzücü ama benim gördüğüm şey, ben genelde Binance'de Launchpool'la çıkmış projeleri önceden tabii ki de biliyor oluyoruz. Hatta yani ekosistemde olan herkes biliyor oluyor. Saga projesi benim çok karşıma çıkan bir proje değildi. E, Layer bir bir proje, katman bir bir proje ve Binance'in desteklediği katman bir bir proje olması zaten başlı başına olayı ciddi bir seviyeye çıkarıyor. Ancak e, bakınca birazcık değişik bir kat, e, strateji izlemişler ve diğer e, katmanlarla da e, paralelde çalışabilen, onlarla da ilişkiler kurabilen bir Layer bir projesi diyebiliriz özetle. Kullandıkları ekosistem ve marketing olarak bence e, mevcutta son zamanlarda çıkmış Layer birlerin bir tık gerisinde olabilirler. Ancak sonrasında üzerine de ekleyebilirler. Yani birazcık konuşmak için erken. E, mesela buna Ronin örneğini verebilirim. Ronin de çok e, ekosistem olarak, topluluk olarak iyi değildi ancak Pixel'i e, temelini oluşturdukları için sonrasında e, bir milyar doların çok üzerinde bir fiyatlamaya gelmiş oldular. Yani Saga'nın Layer bir ve Binance destekli olması bir e, taban değer bize aslında sunuyor. Diğer sunduğu avantajlardan biri de bir e, alt yatırımcıları, seed yatırımcıları ve ucuzdan öyle ön satış yapmamış olmaları bir avantaj. İkinci avantaj ise arkadaşlar tokenomics'leri e, şöyle diyeyim, iki bin yirmi beş sonuna kadar gerçekten enflasyonist bir baskı olmaması bir avantaj. E, dikkatle takip etmek lazım. Üçüncü avantaj ise airdrop'ta verdikleri miktar. Şimdi burada e, sanki bir token'ı e, takvim değişikliğine gitmişler gibi görüyorum ve ana sayfamdan da baktığımda öyle çok fazla airdrop vermemiş gibi duruyorlar ya da yaymışlar gibi duruyorlar. Yani ana sayfamda öyle üç bin beş bin dolarlık airdrop alabilen görmedim. Ve en güzel avantajı ise ilk çıkacak sirkülasyondaki doksan milyon Saga'nın yarısı direkt launchpool olacak. Launchpool ne demek arkadaşlar? Kimisi üç dolarlık alıyor, kimisi beş dolarlık, on dolarlık, yirmi dolarlık. Bu alan adamlar ya yirmi dolarımı alayım köşeye çekileyim demiyorlar. Genelde ellerindeki miktarı yükseltmeye yönelik hareket ediyorlar. Bu yüzden de net bir şekilde şunu söyleyebilirim. F D U S D ve B N B getirisi çok iyiydi ya. Bu Launchpool'da çok daha iyi olabilecek ve ciddi bir getiri var. O yüzden ben şu üç dört günde özellikle B N B fiyatının, e, en kötü senaryoda kendini koruyacağını düşünüyorum. İyi ki B N B almışım, keşke daha fazla alsaydım dedim ve bir dikkat çekici bir şey daha var. E, Türkiye'nin ekos, e, hacmi de herhalde dikkate daha, e, dikkate değer bir e, rakama ulaştığı için Saga T R'ye paritesi de açılmış burada. İlgi çekici. Şimdi arkadaşlar başladık. Birazcık da Launch Pool'umuzdan bahsedelim. E, Launch Pool'da benim bilmediğim bir özellik vardı arkadaşlar. E, Earn kısmından esnek bir şekilde, e, B N B'lerinizi kilitlediğinizde de, e, bu Launch Pool'a dahil oluyormuş. Bunu bilmiyordum. Yani ya abi benim elimde on tane B N B var ya, ben bunu hayatta satmam boğa boyunca dediğiniz kısımda arkadaşlar Simple Earn kısmına geliyorsunuz ve, e, bakın şu an Şöyle, hatta direkt B N B'yi seçebileceğim. Bakın burada Simple Earn ya da işte esnek e, stake de denilebilir. Burada otuz gün, işte altmış gün, doksan gün seçtiğinizde burayı kilitlediğinizde bunlar da aynı zamanda Launchpool'a dahil oluyormuş otomatik. Bu güzel haber. Peki bu gece başlayacak. Ben bu videoyu attığımda herhalde üç dört saat kalmış olacak. Bu gece yedi saat sonra Launchpool'umuz başlayacak. F D U S D ve B N B ile giriş yapacaksınız. dört gün sürecek farming süresi arkadaşlar. Peki burada bizim olası kazancımız ne olacak? Detail Rules'a girelim bakalım. İlk sirkülasyonda doksan milyon adet saga olacak. Bunun kırk beş milyonu e, Launchpool'dan gelecek olacak ve bir kısmı da airdrop olacak. Bu da bize avantaj sunabilir. Saga için en güçlü olan şey Etherfi'nin ve E N A'nın gösterdiği güçlü performans olduğunu düşünüyorum. E, Binance destekli Layer bir bir proje olduğu için de bu güçlü desteği de arkasına aldığında, e, bize güzel bir market cap değeri bekliyor olabilir. Şu an için E N A'nın market cap değerinin bir buçuk milyar dolarların da üzerinde olduğunu unutmamamız gerekiyor. Ciddi bir değer arkadaşlar. Ee, ve F D U S D son kitlenen F D U S D değeri iki milyar doların bir tık altındaydı. Ee, iki milyar doların bir tık altındaydı. bir nokta dokuz milyar dolar gibi bir şeydi. Bu da bize neyi sunuyor arkadaşlar? bin dolar ile giren biri bile bir günde, e, birden fazla saga kazanacak. Bakın bunu bir cebe tutalım. F D U S D D için söylüyorum. B N B'nin değeri ise on yedi, on yedi milyon kadardı değil mi? on yedi milyon kadardı. Yani bir B N B'yi bir gün tutan bir kişi arkadaşlar neredeyse iki sagaya yakın bir değer alacak. iki sagaya yakın bir değer. iki değildir ama bu. Yani bir nokta yedi, bir nokta sekiz bir değer. Şimdi Saga'nın fiyatı ne olur arkadaşlar? E, dokuz yüz milyon dolar market cap'ı görebilir mi Saga? Düşünüyoruz. E, görmese bile yaklaşabilir diye düşünüyorum. Şimdi fiyat analizini piyasa beş gün sonra listelenmiş olacak. E, beni Twitter'dan takip edin. Son bir, az önce burada da yaptığım gibi son bir analiz yapıyorum. Hemen piyasadan bir gün önce. Çünkü biliyorsunuz piyasa çok değişken. E, bu yüzden beni Twitter'dan takip etmenizi öneririm. Hadi diyelim ki dokuz yüz milyona geldi. Şimdilik konuşuyorum. Dediğim gibi bununla ilgili ayrıca tweet atacağım. E, bu da on dolar eder. Bir B N B'si olan kişinin, e, bu bir günde, yani bir B N B'yi dört gün tutan biri sekiz saga alsa seksen dolar gibi ciddi bir kar demek bu. Yani, e, şu an güzel bir fırsat olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani birazcık heyecanlanıyorum. Yanılabilirim. Saga sıfır beş dolarda da kalabilir, sıfır üç dolarda da kalabilir. Bunu ayrıca konuşacağız ancak, e, şu an için B N B fiyatının için, e, iyi bir avantaj olduğunu düşünüyorum açıkçası. E, Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kaçırdığım bir nokta var mı diye düşünüyorum. Varsa gelip Telegram kanalından zaten sorabilirsiniz. Videonun altına yorum yapabilirsiniz. Ancak rekor bir kazanç var gibi duruyor. Ee, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Binance üyeliğiniz hala yoksa e, videonun altına yazarsanız e, ya da Telegram'a gelirseniz özel torpilli linki de paylaşabiliriz ya da fırsatlardan sizi haberdar edebiliriz. E, kendinize çok çok iyi bakınız.